Blue Bead ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Survival Fountain of Youth'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son ateşi yakamamıştık. Ateşi şöyle yakıyormuşuz. Crafting'den e, şu şeye geldiğimiz zaman, Tools'a geldiğimiz zaman şundan yapmamız gerekiyormuş. E, ya mantıklı. Yaptık. Şimdi bunu yerleştireceğiz galiba. Şu. Şöyle mi? Yo. Direkt yerleştiririz ya. Aynen. Drop de. Attım. Aldım. Neyse. E, bir daha attık. Bir daha aldık. Ondan sonra şimdi bak, yaktık. Evet arkadaşlar, şu an ateşimiz yandı. Ateşimizin üzerine biz şundan koyalım. Ee, craft mı diyeceğiz? Tamam. Bir, bir tane daha yapabiliyor muyuz? Bir, bir tane mi? Tamam. Ama biz de ısınmış oluruz. O ara yiyelim. Eat. Oh, yirmi dokuza çıktı ama çok az. yirmi dokuz çok az arkadaşlar. Onu arttırmamız lazım. Ee, şu an bizim bak sağlığımız da artıyor. Konforumuz da artıyor. Yalnız bizim o esnada ev yapıyor olmamız lazım. Bak ne diyor? Bir tane şey yap diyor. Ee, özel bir tane yatak yap diyor. J ile. Şimdi şunu yapacağız. Ee, şuradan gelelim craft moduna. Şurada mı? Şu building'de mi? Şu olabilir mi? Şu, şu. Şuna yapacağız. Place'te şöyle iyidir. Bıraktım. Ee, bunun için ne lazım? Şundan lazım. otuz dakika build. Tamam. dört saat uyu diyor. E tamam, uyuyalım. Uyuduk. Uyandık. Her şey güzel mi? Her şey güzel değil. Neden? Ee, her şey altı saatten fazla mı uyuyacağız? Tamam. dört saatte uyuyalım. Tamam. Biraz kendimize geldik ama karnımız aç. Şunu bir söndür. Ayağa kalk. Ee, şundan yakalayacağız. Ya kaçmayayım ya. Açım. <laughs> Ka- ka- kaçmayın. Açım. Şurada tuzaklar vardı. O tuzaklara bakalım mı? Şu ne? Ya bunlardan değil de. Ben, bana şey lazım. Tuzak. Tuzaklar neredeydi? Demin görmüştük tuzakları ya. Ee, şunlar değil değil mi? Ekipman. Şu ne? Aa, şu da önemli olabilir ileride. Şunlar da ileride önemli olabilir.
Food. Ee, bir yerde görmüşüm sanki ya. Neyse oyun bana söylesin de. Ama ben bir yerde gördüm. Şimdi benim daha bunları hızlı yakalıyor olmam lazım. Yok, bu çok kolay yakalayabileceğim bir şey değil ya. Şu nasıl? Şuraya, uf. Sağa sola gidiyor da. Oğlum, aynı şeyleri yapıp yapıp duruyoruz. Ucundan kaçtı. Oha, çok fazla sola gidiyor. Buna farklı bir e, metot bulmak lazım. Ya balık yakalayayım. Balık yakalasak. Allah Allah. Henüz balık yakalama. Ulan düşürme onu. Tamam. Nereye attım ben onu? Hah. Şimdi şuradan tekrar gelelim. Bunu niye yapamıyorum? Neyse. Ee, başka benim bu sarmaşık mı? Oğlum yılan falan çıkmasın. Şunlar toplanabiliyor mu? Yok. Bir farklı bir yöntem bulmam lazım galiba. Biraz da adayı dolaşalım. Neler varmış bir görelim. Maymun falan var galiba. Ben hala ıslahım. Şu mesela da. Ya buraya gidiyoruz ama orada düşebiliriz ya. Ben gözüm yemedi. Adanın öbür tarafından dolaşsam. Hiç burada şey yok değil mi ya? Geçiş meçiş. Şuradan mesela. Yok galiba. Ya oyun belli bir sırayla bize herhalde illa şey yapacak. Onu da biz yapamıyoruz ya. Bir tane daha yakaladık.
Gidelim bunu yiyelim bence. Sonra tekrar düşünürüz. Şunu da atayım. Uf, iki oldu. Çok güzel. Ateşi yakmış mıydık? Tamam. elli dört dakikada mı? Yandı. Şu an yanmıyor. E ne oldu şimdi? Heh. Craft. Bir craft daha. Tamam. Söndür. Onları yiyelim. yirmi sekiz, kırk bir. En azından bir süre daha e, ölmeyeceğiz. O esnada biz e, şey yapalım. Mesela şunu. Şu select all diyelim. Bunu değil. Ağaç, ağaç keselim ya. Ya ben ağaç kesmek istiyorum. Bunların hepsi yaprak. Aa bak burada da varmış. Tamam şunu bir şey yapalım. Select all. Harvest. Bir şey diyor. Ne diyor? E, gerekli eşya mı yok? Tamam. Şunu iptal et. Şimdi yok. Bu tek başına yok. Şu elle olmayan bir şey. Tamam. Peki. Bunu e, yok. Dur. iki dersem yani şu şekilde yaparsam yok. Tamam. Peki e, şu ağaç için de mi aynı şekilde? Tamam. Peki şu şekilde dersek şu an veriyor. Aynen. Tamam. Bunlarla alakalı illaki bir şey yapacağız yani. Toplamamız lazım. Aha. Şunu bir alalım. Çok güzel. Hazır almışken onu da yiyelim diyeceğim de şu an ateş yakmakla uğraşmayalım. Şimdi şurada yatabiliriz. Burada şey yapabiliriz. Başka mesela journal diyor. E, draw a map diyor. Tamam. Burada ekstradan crafting. Ha bak craft yapa yapa e, şeyimiz e, artıyor. Tamam. Şimdi bizim ekstradan bir şey yapıyor olmamız lazım. Mesela silah kısmını geliştirebiliriz. Ne yapabiliriz mesela? E, tools'lar var. Hmm. Torch yapabiliyoruz. Şu meyve ağacı şuradan geçiş yok mu? Yok. Şu meyve ağacı bizden ne istiyordu?
Neyse şimdilik dursun. Şu, şu nerede meyve ağacı? Bu muydu? Bizden ne istiyor? Tam e, tool'u yazmıyor. Tamam. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Bak şimdi. Bunların alayını ben buraya bırakayım. Tamam mı? Bunu da bırakayım. Ben başka bir adaya loot'a gideyim arkadaşlar. Bir de böyle deneyelim. Yani repair lazım. Tamam. Ne lazım? Repair kit. Tamam. Repair kit için ne yapacağız? Ee, burada var mı? E, şu. Olabilir mi? Şuna mı yapacağız acaba? Dur. Şuna yapabilir miyiz? Daha hızlı yakalamaya başladık galiba. Şimdi bir at. Şimdi repair kit için ne lazım? Ee, tekrar crafting'e gelelim. Şurada mıydı? Şu repair kit. Ee, altı tane stick, iki tane de şeyden lazım. Şundan yellow, bu yellow olandan mı lazım? Yoksa e, öbüründen mi? Yok, narrow olandan. Şu. bir, iki. altı tane stick lazım. Stickler de burada. bir, iki. Stick'imiz yok. Oluyor mu bu? Doğru stick mi bunlar? Bir kontrol. Doğru stick ama bana daha fazlası lazım. Şuna gelelim mesela, bu değil. Hop, bu değil. Şuradan mıydı stick? Bu değil. Bu. Heh. Tamam, harvest. Çok güzel. Ee, şimdi ben crafting modunda bundan yapabiliyorum. Ne eksik? İki tane diyor small stick. Ee, ha ben long stick aldım. Peki bunları kırabiliyor muyuz? Ee, small stick yapabiliyor muyuz? Long stick yapamıyoruz. Ona dikkat etmeyelim. Bir de şuna bakalım. Şuna dokunmadık galiba. Bu, bu long stick. Bana small stick lazım. Bu, bu long stick.
Buradan çıkartabilir miyiz? Ha, small stick. Güzel. Ama üç tane geldi değil mi? Bana bir tane daha lazım. üç tane de burada var. Ee, benim bir tane small stick'e ihtiyacım kaldı. Değil mi? dört tane, yok beş tane var. Bir tane lazım. Buradan da alamıyoruz değil mi? Bunlar da. Aa, small stick. Şuna bir tane ver. Aa, bir dakika, çok güzel. Şimdi hemen gel. Buradan craft modunda şunu yap. Bir saat. Tamam, yaptık. Şimdi benim elimde şu var, şu var. Bu da bitmek üzere, kırılmak üzereymiş. Bu arada hava da kararıyor. Ee, repair. Oldu mu? He? Tek de ilerleyebiliyoruz. Tamam. Ama ilerlemeyelim. Neden? E, çünkü hava kararı. Buradan ne çıkartırız? üç tane small stick çıkartırız. Bir de benim galiba şunun şeyi bitti. Ee, şundan bir tane sağlam bir silah yapalım. Ee, yalnız bunun gücü ne? Durability'si yazıyor da. Ee, yani vuruş gücü falan var mı acaba? Şu mesela durability'si otuz, bu altmış. Ben bir tane yapalım. Bu long stick istiyor değil mi? Bu, bu da small stick istiyor. Tamam. Bu ne? Devam edelim. Şimdi saatimiz tam olarak yok galiba. Burayı yakabiliyor muyuz? Yakıp yesek ya da e, altı saat uyusak, acıktık, susadık. E, bir şeyler yapıyor olmamız lazım. Şurayı çalıştıralım. Starter'ım yok. Starter burada. Tamam mı? Yo.
Şundan da bir tane mi alacağız? Hayır hayır. Şundan. Şu muydu? Yok. Şundan. Tamam. Şunu bir aç. Yaktık mı? Şimdi bunun içine bundan at. Yapamıyor muyuz? Al bundan. Al bundan. Bunu pişir. Bunu pişir. Ve söndür. Ee, bunları ye. İkisini yedik. Bunu bırak. Bunu bırak. Dur. Bırak abi bunu. Şu kalsın. Şimdi biz e, şeye gidelim. Adaya gidelim. E, susuzlukla alakalı sıkıntımız var. Buradan su içsek sıkıntı olmuyor değil mi? E, oluyor. Tamam. Şimdi harita var mı? M. Yok. Şuraya gideceğiz. Orası sahil. Unutmayalım ama bak şu dev ağacın dibiyiz. Dibindeyiz. Belki de oraya bırakacağız. Buraya yerleşeceğiz. O da olabilir ilerleyen zamanlarda. Ya zaten bizim ada o kadarmış ya. Ben devamı var zannediyordum. Devamı yokmuş. Burası büyükmüş. Zaten komple taşınabilirmişiz. Eşyaları alıp gelse miydim ya? Neyse. E, onlar kalsın orada. Eşyaları alır geliriz bir ara. Burası bayağı büyükmüş. Burada bir süre konaklayabiliriz. Bak bir sürü şey var burada. Aa, değişik hayvanlar olabilir. Baksana. Acayip acayip şeyler var burada. Aa, hop. Tamam. Bize saldırmasın o acayip acayip yaratıklar. En azından bak burada çimen var. Belki burada ne bileyim bir şeyler yapılabilir. Bunlarla alakalı bir şey yapamıyor muyuz? Mesela silah milah. Aa, kitap. Demek ki insan gelmiş buraya. Bizden başka çıkanlar da var. Ya düşmansa? Aha. Bu çok önemli bir şey benim için şu an. Değil mi? Hemen bunu parçala. Tamam. Inventory it. Harika. Ama şeyimiz gitmedi. Şey, susuzluğumuz geçmedi. Neyse bir süre idare edeceğiz. Şunu da al. Taşlar.
Şurada bir şeyler var. Şişe. Aa, harita bu. Ee, bu, bu buranın haritası o zaman. Biz tam şuradan mı çıktık? bir, iki, üç, dört bir sürü şey. Dur. Tamam, bu iyi. Kalsın. Ama ben şu an şey mi yaptım? Dur. Journal. Şimdi draw, draw map diyor. Aa, kömür bulacağız değil mi? Bak burası iyiymiş bence ya. Bence buraya yerleşelim. Şöyle bir şey var ama. Ha yok. Hareket ediyor gibi geldi de. Şimdi ben çok ağırlık şey yaptım tabii. Şunu bir at. Bu ne? Bak ileride bir şey var. Bak gördün mü bak. Bak arkadaşlar. Orada sanki bir şey var. Neyse bakacağız. Şimdi bu adayı tamamen keşfetmemiz lazım ama ben istiyorum ki ee, bu ne? Bir kere alabildik. İkinci alamadık. Tamam. Ama bunu da alabiliriz o zaman. Bu ne işe yarayacak bilmiyorum. Ama alalım. Tamam, çok oldu. Ee, benim şunları şey yapmamız lazım. Şu craft'te inventory'e gel. Şunu. Evet, çok güzel. Susuzluğumuz bayağı bir e, giderildi. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Buraya bir yere biz e, konaklama yeri yapalım. Çünkü burayı burada belli ki bayağı bir vakit geçireceğiz. Aa, bandaj yapabileceğiz. Bu ne? Aha. İşte böyle bir şey lazım bana. Peki ben bundan yapsam, e, şeye koysam, e, şey, sala koysam, şu e, benim daha fazla şey yapmamı mı? Bunların bir şeyi var mı? Nasıl diyeyim? E, işte bir saldırıya karşı koruma özelliği illaki vardır diyeceğim de. Hmm, ya da sadece şey mi? Göstermelik mi? Bilemedim.
Aha. Mağara. Dur bakayım. Burada bir şey var. Aa, bir şey parlıyor içeride. Bu, bu, bu ne? Ben anlayamadım bu ne? Su topluyor bu ya. Değil mi? Yo. Aha, mushroom. Oo, akrepler. Öbür, bunlar saldırıyor mu? Bunlar kaçıyor mu acaba? Bunlar pek kaçıyor gibi gelmedi bana ama. Dört tane değil miydi bunlar? Bu ne? Tamam, onu geri atalım. Bak buraya birisi gelmiş dedim ben size. Bak burada da yatak var. Ha, iyi ki şuraya şey yapmadık. Şurada da bir şeyler var. İyi ki şuraya e, mekan kurmadık. Oha, burada bir sürü şey var. Pons'un e, mektubu.
Our captain, Juan Ponce de Leon, also survived the shipwreck.
Kaptanımız e, Pons. Yani John, John Pons.
Sea currents brought him to this same island just a bit earlier before my awakening.
E, bu, burayı bulmuş arkadaşlar. O bizden önce çıkmış.
He located the grotto and made it his temporary shelter.
E, burayı nasıl yapmış? Bur- burayı kendine mekan bellemiş arkadaşlar.
Then he started to act quickly and decisively.
E, hızlıca e, burada şey yapmış. Hızlıca burayı kurmuş.
After building up the temporary camp, the captain began to explore the island.
E, geçici bir kamp alanı e, yapıp e, burada bu adayı keşfetmeye başlamış.
He named it the Island of Hope.
Buraya da Umut Adası ismini vermiş arkadaşlar.
During another trip, he heard distant cannon shots.
Ondan sonra bak elinde şey var. E,
It was a signal from one of our ships.
bu arada bizim e, şeyden gemiden bir sinyal gelince onu duymuş.
The captain left this note, then hurriedly packed up and sailed toward the sound of the cannon fire.
Sinyal sesini duyunca o da e, hemen bu kayığa atlamış ve bize yardım etmeye gelmiş güya.
He was in a rush to help his crew. Running quickly, he forgot his spyglass on the other side of the island.
E, çok acele ettiği için diyor e, şu spyglass, yani şu e, dürbünü burada unutmuş.
If I find it, I will be able to look around the island.
E, bizim bunu bulup almamız lazım gibi bir şeyler söylüyor. Tamam. Harita bu. Burada bak bir kafa var. Aa, kurtlar var burada. Vay. O zaman bu ne? Buraya gitmemiz lazım. Şu an ada bu. Ada çok büyük o zaman. Buradan buraya geçerek buraya geleceğiz. Şu iki dağın arasından geçeceğiz. Sonra buraya geleceğiz. Burada kurtlar var. Sonuçta buraya mı ulaşacağız? Ee, bunu çözeriz. Şu ne?
Ee, bu Esperanza Adası. Burası Saint Lego. Ee, buradan buraya şu ha, geminin batı, battığı yer burası. Bu ada nerede? Onu da buluruz. Şurada bir şey var. Tamam. Bu e, hayal, şey can suyu gibi bir şey herhalde. Şimdilik şöyle yapabiliriz. İsterseniz buradan sonra büyük bir macera başlayacak çünkü biz bu adayı da keşfedeceğiz. Her şey de parlıyor. Bunu tamam alalım, illa ki aldırtıyor. Ee, şunları da yememiz lazım ama yapabiliyor muyuz? İsterseniz burada bir mola verelim. Ee, ikinci, e, bu ikinci video gerçi. Üçüncü videoda e, devamına gidelim. Etrafı kolaçan edelim. Bir arada ilk doğduğumuz yere gidip oradaki bıraktığımız üç beş eşyayı geri getirmemiz lazım. Buraya da birkaç tane e, şu şeyden yapmamız lazım. Nerede o? Aa, other item'da mıydı? Ship house. Bunlardan bir tanesi değil. Ee, şurada değil. Ha, böyle bir şey lazım. İçine bir şeyler dolduralım. E, çünkü böyle üstümüze taşımak çok şey oluyor. Ağırlığı taşıyamıyoruz. En azından o tarz şeyler yaparız diye düşünüyorum. O zaman bir sonraki videoda kaldığımız yerden adayı keşfetmeye devam edelim. Görüşmek üzere.